Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunun problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkışı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yatmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere ailenizin üzerinde yapılmış muska, büyü ya da herhangi bir şey var mı diye bakmak için bir işlem yapıyoruz. Yani üzerindeki yapılmış olan işlemleri kaldırmak için bir işlemi anlatıyorum. Şimdi buraya nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yaptıktan sonra 20-25 gün içinde üzerinizdeki ailenizin üzerindeki ve sevdiklerinizin yakınlarınızın aynı bir paylaşan insanların üzerindeki büyü, muska hepsi ortadan kalkacaktır. Bunu yapmadan önce bana mesaj atın isterseniz Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızlar bakımı yaptırmak istiyorum diye. Çünkü bu çok önemli. Üzerinizdekileri öncelikle bir bakalım. Ona göre ben size daha etkili işlemlerle tavsiye edebilirim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Dediğim gibi öncelikle ücretsiz yıldızlar bakımınızı yapıyorum. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alıp toprağa evin etrafında bir yere gömüyorsunuz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. de Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.